Сука, не поверила, что мне 17. Да, это Москва, и мы умеем отрываться. Мы умеем делать звук, мы умеем делать баксы. Эй, эй, нигеры стреляют, словно М16. Сука, не поверила, что мне 17.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhabalar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Silvanna oynuyoruz. Orman aldım.
Minyonlar doldu.
Şöyle şu ikinciyi açmak istiyorum. Birinci şey gidelim ya. Blue'dan başlayalım. Tam da yetiştik.
Al bakalım.
Orman oynarken bunda birazcık tank ağırlıklı çıkabilirim. Yani bilmiyorum. Kafamda o var şu an.
Mızrağım ışıkla daima parlar.
Bakalım ne yapacağız.
Al bakalım.
Vur bakalım.
Al bakalım.
Tamam. <clears throat> Silvanna da çok tercih edilen, oynanan bir çar değil.
Al bakalım.
Ama yani bence oynanmalı.
Halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Düzgün kullanıldığı zaman gayet de güzel iş yapıyor.
Al bakalım.
İlk item olarak
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Al bakalım.
ne yapsak? Konsantre yapsam ya iyi olur. Şununla bir başlayayım.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
<clears throat>
Düşman katledildi.
Şunu da alayım gelmişken.
Geri çekil.
Aşağı geliyorum. Balmont'cum. Ürkütme onu.
Düşman katledildi.
Tamam. Güzel.
İnancım hiç sarsılmadı.
Vur. Vur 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 vur. Altına yedik. Şimdi şu üste gitmek istiyorum. Üste doğru gidelim bakalım.
Saldır!
Gidelim gidelim.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz. Düşman katledildi. Işıkla yürüyün.
Vur abi, vur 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 vur. Oradan çıkamazsın.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. <clears throat> Ne oldu orada?
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Orayı da hallettiler.
Al bakalım.
Şöyle.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Ya buna konsantre enerji çıkmak lazım. Şu skillinde çünkü hasar da alırken hem can çalması hem biraz da can da veriyor direkt. Güzel yani konsantre. <clears throat>
Işık Efendisi bizimle.
Buna pençeyi attım. Aşağıya da
Son nefesime kadar Monya'nı koruyacağım.
geliyor oraya.
Işıkla yürüyün. Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Saldır! Al bakalım. 2'de 2.
Güzel. Burayı da aldık.
Harika oyun.
<clears throat> Gayet iyi. Güzel başladık.
Düşman katledildi.
Öndeyiz yani şu an bayağı.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaplumbağa almayacağım şu an.
Geri çekil.
Balmont'a bir daha oynayabilirim. Gelirse tabii.
İnancım hiç sarsılmaz. Işıkla yürüyün.
Güzel.
Kana susamış.
Geçmiş olsun.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Tamam. Tamam. Burayı da aldık. Şöyle.
Al bakalım.
Birazdan göstereceğim. Yani buna birazcık tank ağırlıklı çıkmak çok sıkıntı olmaz.
Al bakalım.
Tamamen büyü ağırlıklı da çıkabilirsiniz.
Toprağım ışıkla daima parlasın.
Ama şu an önde olduğumuz bir maç. Ama yine büyü çıkmayacağım. Yine bakalım hani tankladığımız zaman da hasar nasıl olacak. Bir görelim abi. Yukarıya gideceğim. Yukarısı bir ince karıştı.
Takım arkadaşın katledildi. Bensiz savaşmayın.
<clears throat>
Toplan. Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz. Saldır! Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Evet.
Işıkla yürüyün.
Atamadım. Onu atamadık da şunu atabiliriz ya belki. Buraya gel.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Bunlar kaçar mı? Bunlar ne yapıyor lan? Oğlum rahatsız mısınız kanka? Siz niye böylesiniz çocuklar?
Seri katil.
Bir dakika.
Al bakalım. Ezip geçti.
Skill'imi beklemedik.
Mızrağım ışıkla daima parlasın.
Beni de gördü galiba burada ama. Şu çalıda olabilirler ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bekleyeceğim.
İnancım hiç sarsılmadı.
Yo. Şöyle bakayım, ikisini atlayabilecek miyim? Gelin çocuk adamlar.
Son nefesime kadar Monyan'ı koruyacağım.
Evet, güzel bir bizi yakaladı abi.
Işıkla yürüyün.
Seni kaçırmam kanka. <clears throat> Lesley bu. Aynen.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Ya niye kaçıyorsun lan stun'ımdan?
Saldır!
Aslında kaçmaması lazım. Kaçamaması lazım daha doğrusu.
Düşman katledildi.
Çalamadım. Güzel. Öndeyiz yani. İlk başta adamlar saldı abi.
Al bakalım.
Şöyle. Hayır, bana çarpma lan. Oğlum sana da yazılırım ha.
Seri katil.
Oğlum. Bak. Abi Selson çalıyor. Banla, şimdi direkt banlayın. Şikayet, her şeyi yapın abi. Böyle olmaz. Ben bu şartlar altında çalışamam. Böyle olmaz arkadaşlar.
Işık efendisi bizimle.
Olmaz. Bakıyoruz.
Harika oyun.
Kar sopası yapmışız. Ondan sonra büyü savunma itemlerimiz var.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Valla bunda Silvanna'da yani çok zor bir çar değil.
Bakalım.
Sadece şu skill'lerinizi düzgün denk getirmeniz gerekiyor.
Mızrağım ışıkla daima parlasın.
Ya ben orman oynuyorum ama soloda da gayet bence çok iyi yani. O yüzden abi
Seni bir gün bulacağım kardeşim. Işıkla yürüyün.
Buraya gel. Buraya gel. Evet. Çok güzel. Can çalma işte burada işe yarıyor. Ay ölmeyeyim. Diyor. Vallahi canım yoktan geldi abi yanına. <clears throat> Yani kar sopam vardı ama
2'de 2.
kullanmadım. O ilk birinci skillimi atmadığım için kaçıyor. Yani birinci skillimle durdurduğum zaman kaçamaz da.
Koruyacağım.
Orada bir hata yapıyoruz abi.
Takımın bir kule
Anlık hatalar yani.
Monyan İmparatorluk için saldırın.
Şuna da atayım. Şöyle şunlar bir gelsin bakalım. Evet, güzel.
Işıkla yürüyün.
Evet.
Rakipsiz. Düşman
Güzel. Bende kalmadı. Sıkıntı değil.
Takımın bir kule yıktı.
Sıkıntı değil.
Işık efendisi Buraya kadar.
Bende kalıp kalmaması dert değil.
Rakipsiz. Takımın
Hiç sorun değil yani şu an.
İnancım sarsılmadı.
Güzel. Burayı da aldık. Bitirebiliriz. Bitirebiliriz ama bitirir miyiz onu bilmiyorum. <clears throat>
Takımın bir kule yıktı.
Araba bir yere gitti ama büyük ihtimalle gelecek. Evet, geldi de.
Işıkla yürüyün. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Buraya gel. Evet.
3'te 3.
Güzel.
Manyak.
Geliyor. Ve bitiyor sanırım. Ben şöyle dondurma atayım. Öyle bitirelim. Yani ezdiğimiz bir maç oldu. Biraz tank itemleri çıkmaya çalıştım. Zaten konsantre falan ilk başta çıkıyorsunuz. Şöyle bakalım. Aynen. Ayaz zaten çıkmışız direkt. Şöyle bilgiyi de göstereyim. Hasarı da. Maç kısa oldu. Yine de gayet güzeldi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.